Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Süper Pet Sim doksan dokuz videosuyla karşınızdayım. Benden istediğiniz sızıntı videosu sonunda geliyor arkadaşlar. Evet, yarın güncelleme var ve elimde bir sürü sızıntı var arkadaşlar. Hepsini göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar oyunumuza girdik. Görmüş olduğunuz gibi yarın yani cumartesi günü güncelleme geliyor arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam tam on dokuz sıfır sıfırda gelmiş olması gerekiyor. Biz gene güncelleme öncesi yayında olacağız arkadaşlar. Mutlaka güncellemeye gelmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü dediğim gibi rank da kasın biraz arkadaşlar. Ne kadar çok rankınız yüksek olursa, leveliniz yüksek olursa o kadar şu free egg'lerden alabileceksiniz arkadaşlar. Bu free egg'lerde artık ben elmas kasamıyorum, benim exclusive'um yok, benim huge'um yok diyen arkadaşların bahanesini ortadan kaldırıyor. Çünkü biliyorsunuz en kötü ihtimalle iki milyona çok rahat satılıyor arkadaşlar. O da en kötü ihtimalle. Şimdi gelelim peki bu güncellemede bize neler gelecek arkadaşlar, ondan bahsedeceğiz. Hemen onları göstereceğim. Burada birazcık da yumurta çatlatalım. İlk olarak şöyle stat petleri geldiğini görüyorum arkadaşlar. Bunların adı Quantum petleri diye geçiyor. Tek tek birebir isimlerini bilemeyeceğim ama gördüğünüz gibi stat petleri geliyor arkadaşlar. Bunlar yine stat petleri. Şunun büyük olduğuna bakmayın. Bunlar da Shadow Pet olarak geliyorlar arkadaşlar. Bunlar da yine stat petleri, holografik diye isimleri arkadaşlar. Çok tatlı bir şeylere <laughs> benziyor. Yine başka stat petlerini gene görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar atomik falan olabilir. Bunları biraz hatırlıyorum sanki aşağıdakiler arkadaşlar. Atomike benziyor bunlar biraz. Oyuna bir sürü Titan Pet ekleneceği söyleniyor arkadaşlar ama ben çok emin değilim. Bu sızıntı biraz bana biraz yalan gibi geldi ama gene de göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu petler zaten bizde oyunda var, huge'leri biliyorsunuz arkadaşlar zaten. Bunları e, Preston abimiz peluşa çevirecekmiş ve Titan olarak satacakmış. Yapabilir. Yani sonuç olarak biliyorsunuz ki.
Hello, I like money.
Şimdi şöyle görmüş olduğunuz gibi yeni bir exclusive egg geliyor arkadaşlar. Black Hole Exclusive Egg deniyor buna. Yani gördüğünüz gibi şekil olarak baya güzel bir şeye benziyor aslında. Bu tarz ismini bilmediğim yine Black Hole Huge, artık ismi her neyse bilmiyorum. Yine bir tane daha Black Hole, mesela Axolot'a benziyor. Şu yanlardan sanki Axolot'muş gibi duruyor arkadaşlar. Black Hole Axolot olabilir mesela. Ve yine içinde Black Hole Angelus var arkadaşlar. Bu da Huge veya Titan olacağı söyleniyor. Titan olursa çok tatlı bir şeye benziyor. Şimdi bunun e, görüntüsü var arkadaşlar. Animasyonu nasıl bir şey olacak? Gördüğünüz gibi yani Angelus'tan tabii çok az farklı ama güzel bir şeye benziyor. Ya bence tutulur, güzel bir şey bu. Ve totalde de Preston abinin arkasındaki tüm petleri artık görebiliyorsunuzdur arkadaşlar. Bunların hepsi oyuna ekleneceği söyleniyor. Çoğunu gösterdim yani mesela şunları falan gösterdim. Ee, şunlar Shadow olacaktı büyük bir ihtimalle. Bunlar işte Quantum Pet'ler diye geçecekti.
Şunları da aslında leakleri vardı ama bulamadım, gösteremedim. Buradan göstermiş oluyorum arkadaşlar. Şu petler karton petler gibi değişik bir şeye <laughs> benziyor. Angelus'ları, ya pardon, Black Hole'ları da buradan görüyorsunuz gene arkadaşlar. Yani çok güzel petler geliyor. Oyuna yeni bir mod ekleniyor görmüş olduğunuz gibi. Patates modu. Yani biraz değişik bir isme <laughs> sahip olsa da anlamı ne, patates modu ne demek arkadaşlar? Ee, bunu Twitter'da okumuştum, bir tane developer paylaşmıştı. Oyunda çok fazla bug mı var, çok fazla lag mı var diyor. Yani sizin için çok mu kasıyor oyun anlamına geliyor galiba. Onu on off yapabiliyormuşsunuz. Yani patates modunu on yaparsan herhalde hiçbir görseli, animasyonu bilmem nesi olmayacak. Oyunu bayağı bir kısacaksınız. Patates modunda <laughs> oynayacaksınız yani. Böylece oyununuz daha az kasacak veya hiç kasmayacakmış herhalde. Ondan bahsediyorlar galiba anladığım kadarıyla. Oyuna yeni bir gift mi ekleniyor yoksa yeni bir bundle mı ekleniyor bilmiyorum ama görmüş olduğunuz gibi yeni bir çanta paket geliyor gördüğünüz gibi. Yine e, fotoğraftan anladığım kadarıyla teknoloji dünyasına ait bir paket olabilir arkadaşlar bu. Nasıl alacağız? İçinden neler çıkacak ona dair bir bilgi yok. Sadece bu görseli bulabildik. Yine çok değişik bir görsel arkadaşlar. Bu da çok bana inandırıcı gelmedi ama yine de göstermek istiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir tane Popcat'imiz var ve ağzının içinde Nightmare bir tane pet var gördüğünüz gibi. Böyle bir pet e, bekleniyor. Neden böyle bir pet beklentisi var insanların <laughs> bilmiyorum ama böyle bir şey ekleneceği söyleniyor arkadaşlar. Ben çok inanmasam da yine de göstereyim dedim sizlere. Tabii olmazsa olmaz yeni e, Robux harcatmak için gereken kitaplar da gelecek doğal olarak arkadaşlar. Yeni bir Shiny kitabı geliyor. Ya zaten Shiny kitabı vardı. Üstüne bir tane daha gelmişti. Üstüne bir tane daha mı geliyor anlamadım. Ama yani yanındaki parıltılardan da anlayacağınız gibi bu bir Shiny kitabı. Peki ne işe yarayacak? Daha mı güçlü yoksa free mi yoksa Robux'lu mu, ki bence Robux'lu olacak arkadaşlar. Gelince göreceğiz bakalım. Yani Preston abimiz tek bir kitapla yetinemediği için arkadaşlar bir tane daha getirecek. Bu da büyük bir ihtimalle Robux'lu olacak arkadaşlar. Ee, kitabın adı henüz emin değilim ama söylentilere göre, bu bir söylenti arkadaşlar isim olarak. Hunter Mimic Enchant diyorlar buna. Hunter Mimic Enchant ne demek abi? Hunter Mimic mi? Çok anlamadım arkadaşlar gerçekten. Ama isimden dolayı yani Boss Chest Mimikler ve normal Mimic e, kitapları bir tık sıkıntıya gele-, girebilir. Yani bir tık düşebilir bu kitap yüzünden <laughs> arkadaşlar. Henüz ama emin değilim dediğim gibi.
Daha fazla Robux kazanması gerektiği için arkadaşlar bir ultimate daha geliyor. Görmüş olduğunuz gibi yeni bir ultimate daha eklenecek oyuna. Yine Nightmare'li değişik, çok korkunç bir şeye <laughs> benziyor arkadaşlar. Acaba nasıl olacak animasyonu? Benim fikrimce e, yerin altından böyle kollar falan çıkacak. Böyle kırılabilir, eşyalara vuracak falan. Öyle bir şey olabilir mi sizce? Ne dersiniz? Ya ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Çok tatlı, güzel bir şeye benziyor bu arada. Ve oyuna yeni bir makine ekleniyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi biraz enerjiyle ilgili bir makine galiba. Çünkü yıldırım işareti falan var görmüş olduğunuz gibi. Makine ile ilgili gerçekten henüz hiçbir bilgim yok. Ne işe yarayacak, neyleri craftlayacağız bir bilgim yok arkadaşlar. Elimizde bol bol potion var. Belki bu potionları birazcık daha iyi hale getirebilir miyiz acaba? Bunlar için bir şey getirebilirler mi bilmiyorum ama. Yine şöyle bir sızıntı daha var. Yani zaten bir ek ekleniyordu madem Black Hole diye. E, böyle bir sızıntı neden geldi bilmiyorum arkadaşlar ama yine gördüğünüz gibi e, exclusive petler, iki tane huge pet ve bir tane titan pet. Farklı bir titan görmüş olduğunuz gibi. Dediğim gibi bu sefer oyuna çok fazla titan ekleneceği söyleniyor ama söylenti de olabilir tabii ki. Petler bayağı bir değişik, yani soluk bir renkleri var. Aynı hologram petlerine benziyorlar birazcık arkadaşlar. Henüz dediğim gibi bunların da isimlerini henüz bilmiyorum. Ama birisinden birisi eklenecektir. Bence ikisi aynı anda eklenmez. Hiçbir zaman ikisi aynı anda eklenmedi çünkü oyuna. Güncelleme günü zaten yayında olacağı zaman arkadaşlar. Peki güncellemeye hazırlık ne yapabilirsiniz? Olabildiğince rank kasıp daha fazla be- beleş e, egg alabilirsiniz. Alt hesap açabilirsiniz. Alt hesaplarınızı çok kolay bir şekilde e, huge petleriniz veya güçlü petleriniz varsa aktarırsınız. onuncu ranka çıkartırsınız. Kendinize böyle en azından on tane alt hesap yapsanız bile arkadaşlar gerçekten her güncellemede en az en az dört beş tane huge satın alacak kadar elmas kasabiliyorsunuz beleş bir şekilde. Evet, bu videoda size küçük bilgiler vermeye çalıştım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yararlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.